Her gün gözümüzü yeni bir tanesine açtığımız tuhaflıkların geçmişten pek de farklı olmadığını gösteren ve duyduğunuzda ağzınızın açık kalacağı tuhaf bir av hikayesiyle karşınızdayız.
1959
yılında İstanbul'da yaşanan sinek avı seferberliğinin detaylarını sizler için derledik.
İyi seyirler dileriz.
İstanbul tarihinin en garip olaylarından biri 1959 yılında gerçekleşti. 17 Ağustos günü saat 13'te devletin duyurusuyla, halk raketlerle birlikte sinek avına çıktı.
Evet.
Doğru duydunuz. Üstelik bu duruma mecburi tutuldular ve katılmayanlara da para cezası uygulandı. Yani bir gün uyanıyor ve sokağa sinek avlamaya çıkıyorsunuz. Bu durum hem çok komik hem de buna yönlendiren devlet yöneticilerinin yönetim konusundaki etkisini sorgulatan cinstendi. 1959 yazında yüksek sıcaklıklar, susuzluk problemi ve çöplerin konteynerlere atılmıyor olması şehri sineklerin basmasına neden oldu. İlaçlama çabaları da sonuç vermiyordu. At arabalarının da çokluğuyla İstanbul'da sinek varlığı oldukça arttı. Bu durumun giderek büyümesiyle gazeteler kara sinekleri kovmak için yeni yöntemler gibi haberler yapıyorlardı. Sinekler nedeniyle insanlar yemek yiyemez, uyuyamaz hatta çalışamaz hale gelmesi, sinek raketlerinin kara borsaya düşmesine neden oldu. Çıkar yol bulamayınca, dönemin İl Sağlık Müdürü, günde 40 ila 50 sinek öldürdüğünü, aynısını halkın yapması gerektiğini söylüyordu. Gittikçe kötüleşen durum karşısında İstanbul Belediye Başkanı, problemi çözmek amacıyla çalışanlarıyla bir toplantı düzenledi. Bir çift sineğin 40 günde ortalama 40 bin sinek ürettiği bilindiğine göre bu durumdan kurtulmak imkansız gibiydi. 1,5 milyonluk nüfusa sahip İstanbul'da herkes 10 sinek öldürse 15 milyon sinekten kurtuluruz, diye düşündü ve halka bir çağrı yaptı. Gazeteler ve radyolardan aktarılan sinek avlama organizasyonuna göre, ilk olarak 17 Ağustos 1959 günü, saat 13'te halk topluca sinek öldürmeye çağrılıyordu. İstanbulluların bir saat süren çalışmaları sonucu 10 milyon sinek avladığı belirtildi. Valilik ve belediye bu konuya oldukça önem verdiği için, sinek avına katılmadığı tespit edilenlere ceza kesildi. 10 milyon sinek öldürüldüğünün açıklanmasına rağmen şehirdeki sinek sayısında bir değişiklik olmaması nedeniyle her pazartesi günü, aynı saatte tekrarlanması gerektiği belirtildi. Her hafta katılımın giderek azaltıldığı sinek avında istenilen sonuca ulaşılamadı. Kışın gelmesiyle birlikte sinek nüfusu kendiliğinden azaldı ve yapılan bu organizasyon tarihe en garip olaylardan biri olarak geçti. Birbirinden enteresan olayların yaşandığı geçmişimizde bu durumda hem anlamsız hem de komik bir hatıra olarak kalmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz abone olup görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayınız.